Fieldtechno kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz Samsung'un amiral gemilerinden biri olan Samsung S20 Fan Edition'ı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bir amiral gemisine göre fiyatı gerçekten uygun bir telefon. Çünkü iPhone olsun, Samsung olsun bunların fiyatları bir tık daha pahalı oluyor. Ama dediğim gibi bir amiral gemisine göre gerçekten fiyatı çok uygun. Dilerseniz hızlı bir şekilde telefonumuzu incelemeye başlayalım.
Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of
Evet arkadaşlar, kutumuzu açmakla birlikte başlayalım. Şöyle bir kutumuz var gördüğünüz gibi. Şimdi açalım. İçinden telefonumuz çıkıyor. Gördüğünüz gibi telefonumuzun mor bir rengi var, pembemsi. Sonracığıma adaptörümüz çıkıyor. Onun dışında Type-C olan şarj kablomuz çıkıyor. Ekstradan şunları çıkartamıyorum. Neyse arkadaşlar, bunun içinde de sim kart soketini çıkarmamıza yarayan iğne gibi şeyimiz var ve içinde garanti belgeleri vesaire onlar var. Onun dışında kutumuzdan bir şeyler çıkmıyor. Kulaklık vesaire çıkmıyor. Bu kutularımızı falan atalım şöyle ve yavaştan telefonumuzu incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuz böyle. Arkada da böyle bir tasarımı var. 3 tane kamerası var. Burada flash'ı var. Gördüğünüz gibi çerçevesiz bir ekranı var. Dilerseniz telefonumuzun tasarımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tasarımına gelecek olursak gövde malzemesinde çerçeve kısmı metalden yapılmış ama kapak kısmı, yani bu kısım plastikten yapılmış arkadaşlar. Onun dışında telefonumuzun ağırlığı 190 gram ve 6 farklı renk seçeneğimiz bulunmakta. Mesela bu elimde görmüş olduğunuz renk mor rengi. Onun dışında lacivert var, beyazı var, turuncusu var, yeşili var. Böyle renklerimiz mevcut arkadaşlar. Dilerseniz teknik özelliklerimize geçmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ekran özelliklerimize bakacak olursak 6.5 inçlik Super AMOLED 1080'e 2400 piksel Full HD bir ekranımız var arkadaşlar. Bu telefonu dediğim gibi amiral gemisi bir telefon. Amiral gemisi yapan özelliklerden bir tanesi ekranı ile ilgili, o da 120 Hz yenileme hızı olması arkadaşlar. Normal telefonda 60 iken Samsung S20 Fan Edition'da Bu özellik 120 Hz arkadaşlar. Cam olarak da Gorilla Glass 3 kullanılmış. Ekran açısından daha fazla söyleyebileceğimiz pek bir şey yok aslında. Şimdi kamera özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, gelelim kamera kısmına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka kısmı böyle, kamera kısmı da şöyle. 3 tane kameramız mevcut arkadaşlar. Ana kameramız 12 megapiksel, 4K'ya 60 FPS çekim yapabiliyor. Diyafram açıklığı ise 1.8. Tabii ki bu kameramızda yavaş çekim, hızlı çekim, bir sürü portre modudur vesaire bir sürü özellik de mevcut. Şimdi gelelim ikinci kameramıza. Dediğim gibi 3 tane kameramız var. Bu ikinci kameramızda arkadaşlar 12 megapiksel çözünürlüğe sahip. Diyafram açıklığı olarak 2.2 diyafram açıklığı var. Bu ikinci kamerada arkadaşlar geniş açıyla çekim yapacağınız zaman ikinci kamerayı kullanıyorsunuz. 123 derecelik bir açıya sahip. Evet arkadaşlar, gelelim üçüncü kameramıza. Üçüncü kameramızda burada 8 megapiksellik bir kameramız var. Ön kameramız ise arkadaşlar görüyorsunuz burada ekrana gömülü bir şekilde 32 megapiksel 2160p Full HD çekim yapabiliyor arkadaşlar. Diyafram açıklığı olarak da 2.2 diyafram açıklığı ve 80 derecelik bir görüş açısına sahip ön kameramız. Yani baktığınız zaman gerçekten fiyatına göre çok cazip bir kamera. 32 megapiksel ve Full HD mükemmel. Biz sizin için kamerayla birkaç çekim yaptık arkadaşlar. Onları da birazdan sizlerle paylaşacağız. Şimdi dilerseniz donanım özelliklerine geçelim. Evet arkadaşlar, donanım özelliklerine gelecek olursak işletim sistemi olarak gayet güzel bir işlemcisi var. Samsung'un son çıkan ve en iyi ürünlerinden biri olan Samsung Exynos 990 kullanılmış. Fakat bazı modellerinde Snapdragon 865 işlemciyi de görebiliyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bu telefon ilk çıktığında arkadaşlar Samsung'un kendi işlemcisiyle çıktı. Fakat yeterli olmadığı görüldü. Ondan sonraki modellerinde Snapdragon'ı devreye sokmaya başladılar. Yani iki farklı modeli var. Birinde Exynos var. Diğerinde ise Snapdragon işletim sistemi olanı var. Kullanıcılar Samsung'un işletim sisteminden o kadar da memnun değiller. Snapdragon işletim sisteminde telefonunuz hem daha az ısınıyor oyun oynarken, çünkü telefonunuz oyun performansı, işlemcisi vesaire her şey çok güzel. Oyun oynarken telefonunuz daha az ısınacak ve PUBG gibi yüksek donanım isteyen telefonlarda bile yüksek FPS'lerde telefonunuz çok ısınmadan oynayabileceksiniz. CPU'suna gelecek olursak arkadaşlar, 2.73 GHz CPU'ya sahip ve 8 çekirdeği var. Ana işlemcisi dışında ekstradan 2 tane de yardımcı işlemcisi bulunmakta. Yani totalde 3 tane işlemci diyebilirsiniz. Telefonumuz 64 bit ve 6 GB da RAM'i bulunmakta. Depolama olarak da 128 GB ve 256 GB'lık iki seçeneğimiz var. Hafıza kartı olarak ise 1 TB'a kadar hafıza kartını destekliyor. Donanım olarak söyleyebileceklerimiz aslında bu kadar. Şimdi biraz da bataryasından bahsedelim. 4500 mAh'lik bir lityum iyon bataryası bulunmakta arkadaşlar. Tabii ki bu bataryalar artık zaten çoğu telefonda gömülü oluyor. Artık kendiniz çıkartamıyorsunuz. İçinde dokunulmuyor yani. Arkadaşlar pile baktığımız zaman aslında daha fazla olabilirdi pilin kapasitesi. Ama fiyata göre baktığımız zaman arkadaşlar bu fiyata da ancak bu kadar oluyor yani. Olabilecek optimum şeyleri koymuşlar. Daha yükseğe çıkartmamışlar. O yüzden de zaten bu telefonu fiyat performans yapan da bu. Dediğim gibi burada Type-C girişi var ve 25 watt'lık hızlı şarj gücü var arkadaşlar. Bataryası hakkında da söyleyebileceklerimiz aslında bu kadar. Dilerseniz son kısma geçmeden önce kameramıza çektiğimiz fotoğraflara bir göz atalım.
I go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samsung'un amiral gemilerinden biri olup bir o kadar da fiyatı uygun olan Samsung S20 Fan Edition'ı sizlerle birlikte inceledik. Bu telefonumuzun arkadaşlar internetteki fiyatı 5400-5600 TL fiyat aralığında satılmakta. Eğer sizin de aklınızda bir takım sorular kaldıysa yorumlarda bize belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choir. So